Sevgili dostlar, P U B G Mobile Taarruz Harabeler bugünün ikinci videosu olmaya çalışacak, bakalım.
Let's go.
Elimizden gelenin için yapacağız. Bu maçı almaya çalışacağız. Bakalım.
First point for the red team.
Diğer maç winimizi almıştık zor da olsa ve burada bir A F K var. A F K'yı Emirhan'ı pistten aldık. Bu iki numara biraz niye böyle oynuyorsun bilmiyorum ama. Hmm. Orada kimse yok. Gidelim. Oo, yeniliyoruz. Neredesiniz? Oo, M dört. Oha, hepsi burada pusuyor lan. Buraya bir bombamız yok mu peki? Hemen. Hemen oraya bir bomba atıp fetch geçit.
Enemy down.
Hadi hadi hadi. Bak pompalıyla gelmiş. Beni pompalayacak mı lan?
Reloading.
Hadi be, öldük. Bot iki bin yirmi. Arada kolsuzluğumuz tutuyor. M dört, M dört. Değiştir. Evet. Uliya. Bu ne lan? Bugün bu kolsuzluk galiba. Kol tutmama challenge. Dur dur, ben öldüreyim onu. Gitti mi lan? Pompalayacaktım. Ohoho.
Reloading.
Çok çıktı. Bir yandan da ses gitmiş olabilir. Aa, taktik buldum. Bekle bekle. Mükemmel bir taktik bulmuşum. Lan. Lan ölmedin mi sen abi, nasıl? Başarı. Tamam, dört parmağa geçelim hemen hızlıca bir geçiş yapalım dört parmağa.
Target down.
The blue team is in the lead.
Benim adım bomba, soyadım ölü.
No mercy. Reloading.
Hadi bakalım. Müzik açalım. Deme takılın. İşte adam arıyoruz iki saat. Evet, bombayı da atamadık. Neredesiniz? Gördüm bir tanesini. Ha, bu bizim adam. Oha, o. İsmin gözükmedi bile.
Half of the match is over, and the blue team is in the lead.
Bak orada biri. Bizim adamımızdan ne istedin lan?
Nice shot. Cover me.
Killing spree for the blue team!
Enemy down.
Yatın aşağıya.
Reloading.
Acımak yok bundan sonra. Zirvede ben varım. Hadi bakalım, müzik açalım. Zirvelikten bırakıyorum. Zirveliği bırak. Zirveliği bırak. Sıçtık galiba. Yok, sıçmamış. Bizim bir numara öldürmüş. Oh, vallahi. Oh. Şimdi sıçtık ama.
No mercy. Enemy down.
Sıçmamışız. Kaç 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 kaç. Nasıl aldım oğlum az önceki pozisyonda arka arkaya tak tak tak. Gel gel bebeğim gel. Gel gel güzelim gel. Gel gel güzelim gel. Abi işte dört parmak oynamanın avantajı anasını satayım. İkidir geliyorlar. Geldikleri gibi gidiyorlar. <laughs> İyice gıcık oldular bana ama. Bir yakalarsa ağzımı sıçacaklar. Bir yakalasalar. Ama ben asla tek dolaşmam. Akıl var, mantık var.
Dead.
Oha.
Cover me.
Burayı sevdim mi?
Target down.
Yine kolsuzluğum tuttu.
Reloading.
Nerede oluyor? Alıştınız artık. <laughs> Bu yeniyoruz lan.
Cover me.
Tabii takımın en büyük. Görmedim seni.
Great. You're about to win.
The blue team is about to win.
Nereden çıktın sen? Gel gel. Gel aslan parçası gel. Benim adım bomba, soyadım ölüm. De nereye gittin sen, buradaydın. Hmm. Neredesiniz? Abi nereye gittiniz ya? Allah'ım yarabbim. Nereye gidiyorsun üç numara? Neredesin? Abi headshot atsaydım hepsini var ya. Kolsuzluk, kolsuzluk, kolsuzluk. Gel lan, gel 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 gel. Dikizi yine yapmazsam gel. Ağzına tüküreyim senin. Puh.
Killing spree for the blue team!
Gel gel. Allah'ın hakkı üçtür gel. Gel hadi gel. Gel bacım gel. Gel gel gel. Gel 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 gel.
Clear.
Aslan parçası. Sen yokken biz vardık. Dersem de inanma. Çünkü kaç yaşında olduğunu bilmiyorum. Şş, ne yapıyorsun emmi oğlum? Öldü. Aa, canlandı.
Reloading. Blue team victory.
Neyse, Johnny'ye vurdu son darbeyi. Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha sonraki videoda görüşmek üzere. Let's go bebeğim. on sekizde kill almışız. Bye bye.